En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az. Ben, ben ustamdan diyorum ki bize azıcık daha ambarın ışığını atsınlar, yazık günah. yirmi yedi sene çalıştık biz. yirmi yedi sene çalıştım, bize tuttu iki milyon iki yüz bin lira, iki buçuk milyon lira para verdi. Ha şimdi bizim hakkımız, yemin ederim ben şimdi emekli olduğum zaman kimseye söyleyemiyorum. Hem de AK Partisi üyesi. Anladın mı? Bak şimdi bak burada bir daireden bin beş yüz küsür tane. Ben ondan çok bir şey bekliyorum. Güzellik bekliyorduk ama vermediler bize. Vermeyince de diyorum ki inşallah e, birinci ayda Birinci ayda e, bize hakkımızı tam verir. Yılbaşından sonra. Birinci ayda, birinci ayın on yedisine maaş alıyorum. on yedisine inşallah maaşımızı düzeltir. Şimdi bu zaten bir çikolata parası gibi oldu bize bu. Ben kabul etmiyorum ama inşallah bekliyorum.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rezalet. Ne düşünebilirim?
Peki bir iyileştirilme yapılması gerekiyor mu? Veya ne kadarlık bir iyileştirme yapılırsa?
Zaten normal hakkımızı vermediler ki yani. Normal hakkını versen on sekiz yirmi bin lira almamız gerekiyor şu andaki şartlar. E on iki bin lira bizim yani en kötü şey almıyor on iki bin lira. Nasıl geçineceğiz? Veya farz et ki kiracıyız. Nasıl kira verip çocuklarımızla aynı yerde oturacağız? Veya ne söyleyeyim, nasıl yiyeceğiz, içeceğiz? Elektrik su parasını nasıl vereceğiz? Bir düşünün bakayım, bu parayla siz ne yapabilirsiniz? Ha bir mezar satın alırsınız, kendinizi oraya gömersiniz. En kolayı bu.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu benim bilemem, ben aşıyor ola. Onu Mehmet Şimşek Maliye Bakanı'ndan falan sorabilirsiniz. Çünkü Cumhurbaşkanı o, ben emekliyim.
Emekli değil misiniz?
Ama kafi değil. Yani bu soruyu istatistik yapıyorsunuz ama halkın nabzını yokluyorsunuz. En azından yüz tane sorudan doksan dokuz tane hayır demiştir buna. Çünkü nefsi ağır gelir. Bir insan bir yemeği yediği zaman yemeğin yanında soğan ister, salata ister, bilmem ne yapar. Bak ben ne diyorum? Dünyanın en zengin gastronomisinin olduğu yerden geliyorum ben. Ben buraya geldim, hayal kırıklığına uğradım. Coğrafi olaraktan Gebze ya Bulgaristan'da ya Yunanistan'da olaraktan falan söyledim. Şu meydanımıza falan bakın, o kadar elbiseci pınarlarımız falan, hiç bunların diyor abileri, anneleri, babaları yok mu? Maneviyat bu kadar yüksek. Mustafa Paşa Camisi buraya ayakta tutuyor. Gerçekten yani çok büyük bir zat buradaki insan. Kanuni Sultan Süleyman zamanında dahi Mısır'da sadrazamlık yapmış. En büyük mertebe yetişmiş bir insan. Ki bu kadar ki yani böyle yani tarif edilemez, o yaşanır. Bazı cuma günleri falan değil, normal günlerde dahi mesela öndeki bahçesi, arkadaki bahçe binlerce kişi buraya geliyor. Aynen Eyüp'teki Eyüp-ül Ansari bu Peygamber Efendimiz'i yedi ay evinde taşımış bir insan. Sadece Peygamber Efendimiz'in bir sözü var. Çocuklar ben o konuda şey yapıyorum. Bu sohbetin konusunda şimdi şu anda biz sünneti işliyoruz. Yani sevap olarak. O, o, o <laughs> dünya işleri benim Şeyime ters geliyor. Şimdi nefsi ağır gel basıyor.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
En aşağı yirmi milyon olması lazım. Düşün. Bir ev kirası on üç milyon, on dört milyon maaş. Bir de üç tane çocuk okutuysa nasıl olacak bu?
Nasıl bir iyileştirme yapılabilir sizce?
Biraz pahalılığa da biraz şey indirmesi lazım. Bu pahalılığı yirmi milyon düşük olması lazım emekli maaşı en az.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim, ben biraz fazla diyorum ama ben görüyorum komşularım, arkadaşlarım yani hiç geçinemiyorlar. Gerçi ben yani markette bir şey alırken onun yanında utanıyorum yani. Benim çocuklar beni geçindiriyor yani, açık söyleyeyim. on iki bin beş lirayla ne yapabilir ki insanlar? Yani çok zor durumlar görüyorum ben yani insanları. Yani bakma benim başka yerlerde biraz gelirlerim var, geçiniyorum ama benim aldığım maaş yani yalan olmasın on beş gün gitmiyor. Kesinlikle gitmiyor yani. Çok vahim bir durum yani.
En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
on iki bin beş yüz lirayla kim geçinecek? Bir milletvekili geçinebiliyorsa buyursun gelsin geçinsin. Diyecek başka bir kelimemiz var mı bunda? Mesela emekliye yüzde yirmi dört zam verdi. Doğalgaza, elektriğe yüzde otuz sekiz zam yapıldı. Bunu nasıl karşılayacak bir emekli? Hadi onu düşünsün.
Nasıl bir iyileştirme yapılabilir sizce?
Vallahi bence en düşük emekli maaşı yirmi bin lira olması lazım. Bir emeklinin daha rahat geçinebilmesi için. Benim düşüncem o.